Olay dün akşam saat yirmi iki otuz sıralarında Konyaaltı ilçesine bağlı Sarısu mahallesindeki kurumuş dere yatağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ismi öğrenilemeyen yirmili yaşlardaki genç bir kız ticari taksiden inerek yolda yürümeye başladı. Kurumuş dere yatağı kenarında yürümeye devam eden genç kız dengesini kaybedip beş metre yükseklikten toprak zemine düştü. Genç kızın düştüğünü görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İtfaiye ekipleri dere yatağına inerek genç kızı sedyeye almak için ikna etmeye çalıştı. Yaklaşık bir saat sonra ikna olan genç, vinç yardımıyla dere yatağına indirilen sedyeyle bulunduğu yerden çıkartıldı. Genç kız sedyeyle indirildiği alanda hazır bekleyen sağlık ekiplerinin ilk yardım taleplerini de geri çevirdi. Çeşitli yerlerinden yaralanan genç, "Tamam ben iyiyim, taksi tutup gideceğim" diyerek tedavi talebini kabul etmedi. Ayağa kalkan genç kızı polis ekipleri ve çevredekiler zor da olsa ikna etmeyi başardı. Alkollü olduğu ileri sürülen genç ambulansla özel bir hastaneye kaldırıldı. Çevre sakinlerinden Mehmet Erdoğan Kader, gencin yere düştüğünü görünce peşine takıldıklarını belirtti.
Ticari bir taksiden gürültü geldi. Daha sonra bu bayan taksiden indi. Daha sonra e, yüz otuz yedi sokak istikametinde bayan yürüdü. E, yürüdükten sonra yere düştü. Biz de eşimiz komşularla beraber koştuk. Peşinden gittik. E, üniversite öğrencisi olduğunu söyledi. Kültür Mahallesi'nde oturduğunu. Biz e, eve bırakmak istedik. Kabul etmedi. E, daha sonra komşumla beraber biz takip aldık. yüz on ikiye haber verdik. yüz elli beşe haber verdik. Bu bayan yalkalayarak bu tarafa doğru geldi ama hiç bizim engelleme şansımız yok idi. Kendiliğinden düştü buraya.
Ha, kendinden düştü daha sonra.
Kendiliğinden e, çok sarhoş olduğu için.
Genç kıza dere yatağında uzun süredir döken Murat Demirel de genç kızın yardım kabul etmemesi üzerine sağlık ekiplerine haber verdiklerini belirtti.
Bayanı gördüm. Sağa sola gidiyordu. Araba çarpmasından korktum. Eşyaları eve bıraktım. Sonra aşağıya indim. Baktım başını almış gidiyor. Polisi aradım. Ambulansı aradım. Ondan sonra üç dört abiyle ablalarla takip ettik buraya kadar. Ondan sonra şurayı gördüm zaten. Şuradan düştüğünü görünce ben de şuradan koştum. Dere zannettim zaten. Boğulur diye atladım. Ondan sonra aşağıda konuştuk. Bayağı bir sarhoştu yani. Hiçbir şekilde yardımlar kabul etmedi. Ama bayağı bir sarhoştu yani.